Müşterinizin sizden alışveriş yapmasının temelindeki sebep, ürün ya da hizmeti satarken müşterinin ihtiyaçlarını ön plana çıkartmanız gerekiyor. Yani ürün ya da hizmetinizin, daha doğrusu müşterinizin ihtiyaçlarını karşılayan taraflarını ön plana çıkartmanız gerekiyor. Gereksiz ayrıntılarla, teknik meselelerle müşterinizi yormamanız gerekiyor. Hatta enteresan bir şey söyleyeyim. Bu, bu nokta mesela bir televizyon örneğinden gideyim. Özellikle müşterinin ihtiyacını karşılayacak bir özelliğinizin olduğunu siz biliyorsunuz fakat müşterinize anlatmanız mümkün değil. Biraz karmaşık bir mesele. Karmaşıklıktan uzaklaştırın. Çünkü müşteri orada hep iyi hissetmesi gerekiyor. Kendisini hep güvende hissetmesi gerekiyor. Siz arkadaşınızla böyle bir sohbeti yaparken kendinizi öyle hissetmez misiniz? Bir ürün ya da hizmetle ilgili onun fikrini aldığınızda, o konuyu eğer iyi biliyorsa, müşterinizin de tamamen bu şekilde hissetmesi gerekiyor. Ee, burada unutmayın, müşteriniz asla siz daha çok para kazanın diye sizden alışveriş yapmaz. Yani sizi zengin etmek için müşteriniz sizden alışveriş yapmaz. Sizin işiniz yürüsün, tekneniz yürüsün, geminiz yürüsün diye sizden alışveriş yapmaz. Müşterinizin sizden alışveriş yapmasının temelindeki sebep kendi derdini çözmek, ihtiyacını karşılamak. Ee, o ürün sayesinde hayatının daha iyi bir yer olduğunu düşündüğü zaman sizden satın alma yapar. Burası çok önemli.